LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. 7 Eylül Pazar günü Balık burcunda dolunay fazında bir ay tutulması yaşayacağız. Ay tutulmaları tamamlanmalar ve bitişlerle ilgilidir. İlk 6 ay çok yoğun etkileri olur. Daha sonra etkiler 2-2,5 yıla azalan seyirde devam eder. Bireysel danışmanlık almak isterseniz, ben karma astroloğum aynı zamanda. Tarot ya da astroloji danışmanlığı benden alabilirsiniz. Hafta sonları karşılıklı tanışmak amaçlı indirimli kampanyam var. Bunu kaçırmayın. Hafta içinden de randevu alabilirsiniz. Eğer şu sesleri duyuyorsanız benim <laughs> sütlacım grama bağırıyor. O küçük, gram küçük. Şu an ona sinirleniyor. Çok özür dilerim. Yani başladığımda yoktu bu sesler. <laughs> İnşallah susarlar. Ben durdurayım da. <clears throat> Sütlaç lütfen. Evet, sustular sanırım. Güneş, yükselen ve ay burcunuzu ayrı ayrı dinleyin. Başka ne söyleyecektim? Evet, şimdi biz teraziden başlıyoruz. Yani şunu söyleyeyim. Ben bu açılımları 3 ana başlıkla yapıyorum. Önce aşk ilişkilerden başlıyoruz. İş, kariyer, para, aile. Daha sonra astroloji kehanet kartlarından da mesajlar alıyoruz. Şimdi terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar ay tutulmasından nasıl etkiler alacaksınız? Önce aşk ilişkilerden başlayalım. Ha, bu buraya gelmek istedi. Hadi bunu en son açalım. Bakalım ne gelmek istemiş. <laughs> Astrolojik etkileri açıklama kısmına yazacağım. Daha önce videonun başında okuyordum. Bazıları okuma artık <laughs> sıkıldık falan dediler. Tamam. Merak edenler için, çünkü çok önemli etkiler var. Merak edenler için astrolojik etkileri açıklama kısmına yazacağım. Evet, bunu da açalım bakalım. Bunu ne atmış? Kılıç dörtlüsü. Şimdi Aşk, evli olanlar ya da ilişkisi olanlar. Şimdi burada ilişkinizle ilgili bakın şimdi burada biraz yalnız olanlar sanki benimle uyumlanmış gibi. Hani yalnız olmak istemiyorsunuz, birileriyle görüşmek istiyorsunuz ama öncelikle şunu söyleyeyim. Geçmişte güzel bir ilişki çok böyle küçük şeylerin büyütülmesiyle bir sekteye uğramış, bir duygularınızı kapatmışsınız yani. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi terazi zaten hiç kavga gürültüyü sevmez. Çok susar yani ama bitirdiği zaman da içinde bitirir, sonra da komple bitirir. Bakın burada karşı taraf yani sizin partneriniz, kadın ya da erkek olmanız fark etmez. Çok böyle her şeyi mıy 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 çok sorun etmiş. Belki sizi kıskanmış biraz. Siz de o evlilik ya da ilişkinin içinde kendinizi çok yalnız hissetmişsiniz. Bunun dışında şu an biraz duygusu hem o insanla ilgili hem kendiniz biraz duyguya kendinizi kapatmışsınız. Yani biraz böyle iletişime kapatmışsınız. Aslında sizi ailenizden ya da arkadaşlarınız yani sizi biraz teşvik ediyor. Ya bak gel şununla tanış, şöyle yap ya da şu küs olduğunuz kişiyse hadi onunla bir barış. Böyle bir arayı bulmaya çalışanlar ya da yeni bir kişiyle tanışmanızı isteyen arkadaş grubunuz ya da aileniz var. Ancak siz duygulara kendinizi çok kapatmışsınız. Yani ben biraz hormonal takılayım. Böyle diyorsunuz. Dışarı, ama bunları tabii çok göze batan bir şekilde yapmıyorsunuz ki yapanlarınız da olabilir ama çoğunlukla gizli saklı. Ama dışarıya ben sorun yok, ben iyiyim, siz beni merak etmeyin diyor olabilirsiniz. Ama şu an çok duygu odaklı olmamaya çalışıyorsunuz. Biraz hormonal, tensel böyle devam edeyim. Çünkü zaten konuştuğum zaman, duygularımı ifade ettiğim zaman ben çok zarar gördüm diyorsunuz. Şimdi burada dışarıya da hani iyiyim diyorsunuz da iyi değilsiniz aslında ama iyiymiş gibi hani bir imaj çiziyorsunuz. Şu şeytan kartına bir şey alalım bakalım. Bunların hepsini kardım. Karşınızda şöyle bir karıştırıyorum. Yine bakın hormonal bir güç. Evet. Şimdi siz burada Tılsıması maddi manevi büyük bir güçten bahseder. Yani ulaşılması gereken kuzey ay düğümün olduğu yerdir tılsıması. Hani gitmeniz gereken bir yön var ama siz biraz o yön, bunun bilincindesiniz. Mesela gitmeniz gereken yön nedir? Daha ciddi bir ilişki, daha sevgi dolu ya da bir aile kurmak. Ama şu an biraz uzaksınız. Hemen biraz tensel takılayım, şu an hiç hazır değilim diyorsunuz. Ama bu sizin biraz saygınlığınızı da zedeliyor. Bunu unutmayın. Şu değnek prensine de bakalım. Şimdi bazı arkadaşlarımız hani günübirlik ilişkiler, tensel ilişkilerle devam ediyor. Duygularını kapatmış, işine odaklanmış. Daha çok işinize odaklanmışsınız. Bir de sosyal medyada böyle sohbet babından konuşup hani o da size yetiyor görünüyor. Sadece hormonal konuşmalar. Ay içim sıkıldı bu şeyden. <laughs> Yani tabii bütün teraziler böyle olacak değil de işte benim uyumlananlar şu an bu şekilde görünüyor. Şimdi gelelim teraziler. İş, kariyer, parada sizi ne bekliyor diyecektim ama aklınızdaki kişiyi sormayı unuttum. Aklınızdaki kişi. Hemen aklınızdaki kişiye geçelim. Aklınızdaki kişinin size olan duygu düşünceleri neler? Bir bakalım. Güneş. Oo, aklınızdaki kişi sizi çok seviyor. Oo, seviyor ama aldattın beni diyor. <laughs> Tabii ki şu an size güvenmiyor. Zaten siz şu an hormonal takılıyorsunuz. Tabii ki size güvenmez. Beni sevdiğini zannetmiştim. Senin bende ciddi olduğunu zannetmiştim. Sen hiç hareket etmiyorsun, bana gelmiyorsun. Hiç olgun zannettim, olgun değilsin. Yani içine kapandın. Ay tam bir teraziyi anlatıyor. <laughs> Şu an yani karşınızdaki kişi hangi burçlar olursa olsun şu an size anlatıyor. İşte hani bana gülücük attın, hani bana alev attın. <laughs> Yani ben beni sevdiğini zannettim. Ne kadar uzaksın. İşte hani bir daha arayıp sormadın, sırtını döndün. Artık sana güvenmiyorum. Artık bana adım, adım atmıyorsun. Durdu her şey. O güzel sözler bitti falan filan. Oo, <laughs> tam teraziliğinizi yapmışsınız. Kadın ya da erkek olmanız fark etmez. Daha da bir şey demeyeceğim. Çok açık ve net çıktı yani. <laughs> Ay bana kızmayın olur mu? Ne çıktı çıkıyorsa onu söylüyorum. Ya olur bazen ya. Ya bazen insanlar ciddi ilişki istemez. Olur bazen böyle. Belki bir dönemdir geçecektir. Şimdi gelelim. İş, kariyer, parada sizi ne bekliyor?
Balık burcundaki dolunay etkisinde iş, kariyer, parada sizi neler bekliyor? Bunların genel yorumlar olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yani bireysel danışmanlık almanızı mutlaka öneririm. Çok farklı şeyler çıkabilir. Bunlar genel enerjiler. Hani astrolojik yorumda da aynı şekilde işin açıklama kısmında yazacağım ya. Onlar genel etkiler. Bir de doğum haritanız var. Doğum haritanızdan aldığınız o ay tutulması ve doğum haritasını iç içe koyduğumuzda aldığınız etkilerde olumlu ya da olumsuz birçok şey olabilir, etki olabilir ve 2-2,5 yıl içerisinde sizi ne bekliyorsa bununla ilgili hani önünüzü görmeniz, fırsatları kaçırmamanız ya da sert etkiler varsa önlem almanız amaçlı o etkileri öğrenmeniz çok önemli. Şimdi kılıç üçlüsü, kılıç dörtlüsü. Şimdi burada çok severek yaptığınız iletişimin içerisinde olduğu bir iş varmış. Artık bu medya sektörü de olabilir, iletişim, yani öğretmen de olabilirsiniz. Bir sorumluluğunuzun olduğu, yani o işin sorumluluğu sizdeymiş. İster çalışan olun, ister kamu sektöründe olun, fark etmez. İş, özel ya da kamu sektörü hiç fark etmeksizin. Ama bu iş yeri ya iflas etmiş, siz çok severek yapıyormuşsunuz ama ya da yani orada bir sektör değişikliğine de gidilmiş olabilir. Yani buradaki bir ya da oradan işten çıkmış olabilirsiniz. Buradaki konu kavram her neyse sizin dengenizi bozmuş. Ve önünüzü görememeniz, yani ben nerede kökleşeceğim, şurada ne güzel çalışıyordum, ben nereye aitim, yani kendinizi hangi firmaya, sektöre, belki bir şehre, nereye ya da işe, nereye ait olduğunuzu bir türlü bulamamışsınız. O kadar kafanız karışmış. Çok hayal kırıklığı yaşamışsınız. Köklenememişsiniz arkadaşlar. Ama hayalinizi kurduğunuz, yani işin mesleğinizi seviyorsunuz ama kamu ya da özel sektörde bir yer bulamamışsınız kendinize. Ama bir netliğe de çok ihtiyacınız var. Çünkü dengenizi kurmanız gerekiyor. Zaten kendinizi koruduğunuz konu ve kavram iki konu: dengesizlik, ki teraziler için çok önemlidir bu. O terazinin ayarının şaşmaması gerekir. Bir de çok fazla hayal kurmamaya çalışıyorsunuz. Çünkü hayallerim yıkılır korkusuyla hayal kurmaktan, sorumluluk almaktan ve dengesiz, belirsiz bir dengesizlikten korkuyorsunuz. Akılcı davranmaya çalışıyorsunuz. Şöyle bir kafanızı toplayıp Ben ne istiyorum? En güvenilir alan, en çok para kazandıran alan ne? Ben nerede kendimi gösterebilirim? Hangi sektör ya da firmada kendimi gösteririm? Maddi manevi amaçlarıma nasıl ulaşırım? Burada kafanız çok karışmış. Yani kafa karışıklığı çok çok fazla var. Şşt, hayır. Bu sesler benim kedilerimin sesi. Şimdi buradaki bu durgunluk size yeni ufuklar açmanız için yeni fikirler getirecek. Yani ilahi plandan o bilgi size gelecek. Yani hiç ummadığınız bir anda o bilgi hop inecek aşağı ve ha ben bir de şunu deneyeyim, bir de şunu yapayım mı yapacaksınız. Şimdi şu ay kararsızlık olarak çıktığı için ayın iki yüzü vardır ya, hem aydınlık hem karanlık. İşte burada önünüzü göremediğiniz nokta bu. Kılıç altılısı, kupa prensi. Şimdi siz buradaki kararsızlığınız şu. Sizin bu sevdiğiniz işte bir sorumluluk alarak çok severek canla başla çalışacağınız bir şey, fırsat var ama başka bir şehir ya da ülkede. İşte siz burada kararsız kalmışsınız. Yani bu fırsat size geliyor. Yani şu ilahi plandan size gelen bilgiyle şunu yapmalıyım diyeceksiniz ya. Ama orada maalesef bulunduğunuz alandan çıkmanız gerekiyor. Siz burada kararsız kalmışsınız. Şimdi yine kolektifte diyelim ki sevgili dostlar, teraziler. Şimdi iki tane belirleyici koyalım. Bir şu olsun, bir de sitrin taşımız olsun. Diyorum ki yine bakın bunlar genel yorumlar. Bireyselde mutlaka farklılık gösterecektir. Ama benimle uyumlananlar biraz daha fazla bilgi almak istiyorsa diyelim ki siz şehir dışı ya da yurt dışı, konu her neyse, gitmeye karar verdiniz, gitmemeye karar verdiniz, kalmaya karar verdiniz. Bakalım bu konuda sizi ne bekliyor? <clears throat> Ekstra bir kart açalım. Şehir dışı ya da yurt dışına gitmeye karar verecek olanlar, kalmaya karar verecek olanlar sizleri neler bekliyor?
Çünkü orada çok kararsız kalmışsınız. Ama tekrar söylüyorum, bireysel danışmanlık almanızı öneririm. Evet, giderseniz sizi ne bekliyor? Kupa Kraliçesi, Asa Üçlüsü, Ölüm. Şimdi evet, orada bir kere işin içeriğinde gittiğinizde görünen, hani buzdağının görünen kısmı değil de hani bir de alt kısmı var ya, çok girift bir, daha derin bir iş olduğunu göreceksiniz. Daha derin, spiritüel bir alan olabilir, spiritüel bir konu olabilir, sanatla ilgili bir konu olabilir, madenlerle ilgili bir iş olabilir. Bakın maden de olabilir bu yapacağım şey, ya da su kaynakları ya da arkeoloji, yani çok farklı bir şey bu. Ve reel ya da sanal sosyal medyada görünecek bir şey bu giderseniz. Bu sizi hayallerinize ulaştıracak, sizin adınızı duyuracak bir şey ki bu balık burcundaki ay tutulmasında böyle bir etki var kimileriniz için. Ama hangi burçları çok yakından etkiliyor onu bilmiyorum. <clears throat> Bakın adınızı duyuracak bir proje bu, her neyse. İleriye dönelik bir proje sizin hayatınızı olumlu olumsuz çok çok değiştirecek. Sizin hayatınız komple değişecek. Bakın. Belki de hayata bakış açınız değişecek. Sadece cesarete ihtiyacınız var. Evet, bu işin gittiğinizde bu iş kolu ya da kavram neyse, bakın görüyor musunuz? Bir kere bu büyük bir şans ve size önemli bir bilgi anlamında, mevki anlamında bir kazanç sağlayacak. Mesela bir yerde kazı çalışmasına başlatıyorsunuzdur ya da bir film çekeceksiniz, orada yönetmensiniz ya da işte bir maden mühendisisiniz. Artık neyse konuya, yani orada önemli bir gelişme olacak yani. Ay harika ya, giderseniz sizi çok güzel şeyler bekliyor. Peki kalırsanız ne oluyormuş? Tılsım dokuzlusu, kupa üçlüsü, aşıklar. Rutin hayatınızda devam ediyorsunuz. Yani kalırsanız da yine bolluğunuz, bereketiniz gene var. Yani şimdi oraya gittiniz diye şey değil. Yani kaldığınız zaman da başka fırsatlar olacakmış. Ki eğer burada şu ikisi çıktığı için tamam iş konusuna bakıyoruz ama burada sizin gitmenizi engelleyen konu kavramlar aile, evlilik vesaire zaten bir aşk hayatınıza geliyor. Evlilik, kutlama, böyle bir şey de var yani. Yani çok da hayatınızda, rutin hayatınızda ya da tamam güzellikler oluyor da şurada daha farklı, fark ettiniz mi? Yani hayatınızda olumlu anlamda çok çok güzel değişimler. Ama rutin hayatıma devam edeyim, bunlar beni çok da ilgilendirmiyor diyorsunuz. Evet, yine işlerinizde başarı, bilgi, kutlama, her şey var. Demek ki gidip yani iki şekilde de sizin hayatınızı olumlu etkileyecek. İşte o yüzden siz karar veremiyorsunuz ama burada giderseniz tecrübe var. Tanınmışlık, bilgi, beceri, yani Sizin kişisel hayatınızda bir hem içsel olarak bir büyüme hem de dışsal olarak bir tanınma var. Artık siz kalbinizi dinleyin. <laughs> Zaten karar veremiyorum diyorsunuz. İyice kafamı karıştırdım diyenleriniz olacaktır. Kusura bakmayın. Artık orada bireysel danışmanlık alırsınız. Şimdi aileye gelelim. Ay tutulmasında, 7 Eylül'deki ay tutulmasında Balık burcunda dolunay fazında ailede sizi neler bekliyor? Kutlama. Demek ki bazılarınız evleniyor. <laughs> Ya da evlenmiyor. <laughs> Çok erken konuşuyorum değil mi bazen? Evet. <clears throat> Bakın 9'ları verdi. Zaten Eylül ayı da 9. ay. Bu 9. ay sizin için önemli görünüyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ailede bir kadın. Anneniz olur, teyzeniz, büyük anneniz. Bu insan içten içe bir rahatsızlığı var ama dışarıya hiç onu yansıtmıyor. Aslında içten içe çok rahatsız, çok hasta. Ama dışarıya hep gülücükler. Aman kimsenin rahatı bozulmasın, benimle uğraşmasınlar. Böyle bir insan var. Buna dikkat edin. Bu insanın ciddi bir sağlık sorunu olabilir. Bu insanın bir kadınsal hastalıklarla ilgili bir ameliyat yaşayacak olabilir. Bu insanın kim olduğunu biliyorsanız ve hasta olduğunu siz de biraz hissediyorsanız mutlaka doktora götürün. Çünkü sonrasında tabii ki iyileşecek ama götürmezseniz de yani hastalığı ızdıraplı bir şekilde devam edecek. Yine her şeyi Allah bilir. Yani bunlar bir öngörü. İlahi plandan ne gösteriliyorsa onu söylüyoruz. Tabii ki bunlar önlem alınması için de gösterilen şeyler. Bunun dışında bakın sizin hayatınızı çok etkileyecek bir konu kavram var. Yetenekleriniz doğrultusunda. Belki şu bir önceki şeyde karar veremediğiniz, ikilemde kaldığınız, ailenizi düşündüğünüz ya da parayı düşündüğünüz ya da uzaklığı düşündüğünüz. Kupa dörtlüsü diyor ki düşünmeyi bırak, kalk yap diyor. Kalk yap. Neyi düşünüyorsun diyor. Bak bu sana para kazandıracak, senin içsel, ruhsal uyanışını sağlayacak, yeteneklerin doğrultusunda bir konu kavram diyor. Kalk yap diyor. Bence bir önceki iş, kariyer, paradaki konuyla alakalı diye düşünüyorum. Bakın bir fırsat. Bu size bir fırsat. Yapmanız gereken tek şey kalkıp yapmanız. Ama buradaki risk şu.
Hayatınızda bir, eğer siz bunu yaparsanız, hayatınızda bir partner varsa, hani tam böyle biriyle yeni tanıştınız, o zaman siz de bir yere gitmeniz gerekiyordur. Demin dedim ya, iş kariyerde şehir dışı, yurt dışı bir şey var. Bu insandan ayrı kalma durumu var. Yani bu insan yeni de tanıştığınız için sizi beklemeyebilir. Sizin kafanızda bu durum olacak olabilir. Ama kartlar diyor ki yani senin ilahi boyuttan bir görevin var, toplumsal misyonun var, kalk yap diyor. Evet, burada gördüklerim bu şekilde. Şimdi benim burada görmediğim, göremediğim, değinmediğim ya da burada hiç çıkmayan ama sizin de merak ettiğiniz konu, kişi, kavram, olayla ilgili neyi bilmeye ihtiyacınız var? 3 kart seçeceğim. Üçünü de bir konu için dinleyebilirsiniz. Ayrı ayrı konu ve kavramlar ya da kişiler için dinleyebilirsiniz. Bakalım astroloji kehanet kartları size ne önerecek? Hangi tavsiyelerde bulunacak? Boğa. Şimdiki ana odaklanıyor ve kendimi dengeliyorum. Zaten terazilerin dengeye ihtiyacı var. Netliğe ve dengeye. Ha, boğa demiştik. 8. ev niye açtım acaba? Çok ilginç. <clears throat> Tempoyu düşürün, hiçbir şey kendinizi böyle yormanıza değmez. Ufak zevkleri kendinize yasaklamayın. Yiyin, dinlenin, yenilenin. Sizi mutlu eden şeylerin bir listesini yapın. İnatçı olmayın. Gerçeklerle yaşayın. Tek bir gerçek aramayın. Terazi, kendi burcunuz çıktı. İçinde bulunduğunuz duruma sevgiyi katmanız yetecek. Çevrenizdeki nazik insanlardan tavsiye istemekten çekinmeyin. Kararsızlık zihninizin ve kalbinizin parçasıdır. Daha az düşünün, daha çok hissedin. Demek ki kararsız kaldığınız konularda hislerinize güvenmenizi söylüyor. Sizi sorgulamaya iten kişi aslında konuşmaya oldukça açık. Bir kişi için açtıysanız Satürn Retrosu. Ruhuma karşı taleplerimi azaltıyorum. Eleştiriyi azaltın. Kendinizin ve başkalarının hatalarına karşı anlayışlı olun. Kendinizi suçlamayı bırakın ve bir af mektubu yazın. Her an kusursuz olmanıza gerek yok. Nihayetinde siz de herkes kadar insansınız. Çok yol aldınız. Devam etmeden önce temelinizi sağlamlaştırın. Şifa olsun diyorum. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kararsız kaldığınız konularda inşallah netleşirsiniz. Kalbinizin sesini dinleyin. Bireysel danışmanlık da alabilirsiniz. Astroloji ya da tarot danışmanlığı alabilirsiniz. İş, kariyer ya da evlilikle ilgili çok önemli bir kararsa bireysel astroloji danışmanlığı almanızı tavsiye ederim. Çünkü alacağınız etkiler 2-2,5 yıl içerisinde sizin hayatlarınızda etki edecek. Ancak verdiğiniz kararlar bütün hayatınızı etkileyecek. Bunu da unutmayın. O yüzden net bir karar almak için danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.